Merhaba arkadaşlar. Bugün T Y T Kimya Palme Soru Bankası'ndan soruyla karşınızdayım. Hazırsanız soruyu okuyarak başlayalım. Yukarıdaki tepkimelerde bulunan oksit türleri seçeneklerdeki, seçeneklerdeki örneklerle eşleştirildiğinde hangileri açıkta kalır? Şimdi üst tarafa aslında bakmamıza gerek yok böyle bir soruyu yaparken, şıklardan da gidebiliriz. Alüminyuma baktığımızda artı üç değerli kalır bildiğiniz üzere. İki, iki tane alüminyum varsa toplamda altı yük. Oksijenden üç tane var. Demek ki oksijen başına eksi iki yük düşecek. Aynı şeyi burada da uygulayabiliriz. Burada da eksi iki geliyor. Sodyum artı bir özellikle arkadaşlar. iki tane var bundan. Demek ki buna da eksi iki gelecek. Şu ana kadar bunların hepsi aynı. C şıkkına geldiğimizde fakat sodyumun değerliği artı bir. İkisinden de iki tane var. Hem sodyumdan hem oksijenden. Demek ki oksijen de eksi bir olacak. Oksijen eksi bir değerli kaldığı için oksit türü bunun farkı oluyor arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı.